Anahtar döndü, gece uyandı. Ne polis ne tabela, bu gece yol bizim gardaş. Gaz verdim, lastik konuştu önce. Egzoz patladı, şehir sustu gece. Arkamda dertler, önümde boş şerit. Ne sinyal, ne fren, kalpte delilik. Camlar açık, akıyor içeri. Şehir ışıkları gibi akıyor fikirlerim. Gardaş yan koltukta, sessizlik saygı. Bu yolun raconu, hız ve sadakat aynı. Gazla, yol bizimse, biz de yolun hakkıyız. Bas gardaş, her viraj kader, her çizgi tanrısız. Farlar parlar, gece parlar bakışta. Bu sadece sürüş değil, bu ruh meselesi asılta. Vites 5, ayağım yerde değil artık. Ruhum hızla birleşti. Adım asfalt. Ne dinle, ne dur, içimde motor sesi. Bu gece tüm kuralları lastiğe ezdir gitsin. Sokaklar yoldaşım, ışıklar düşman. Kavşakta dönerken hayatta dönerken. Yol kayar ama ben kaymam. Çünkü direksiyon elimde değil, yüreğimde tamam. Ayna geçmişi gösterir ama ben ileri bakarım. Her virajda bir karar, her gaza basış anı. Gardaş dediğin ses etmez, yolda susar. Sadece gazlarken anlar seni, yolun tam ortasında. Gazla, sonsuz yol var ama biz tek çizgideyiz. Bas gardaş, mekan yok, harita yok, sadece biz ve geceyiz. Egzozda öfke, farlarda umut yanar. Bu yol bitse bile biz yolda devam ederiz gardaş.